Boğaz çakrası boğazın tabanında, gırtlağın merkezinde bulunur. Etkili iletişim, kendini ifade etme, açıklık ve ilhamla bağlantılıdır. Boğaz çakrasının resmi adı Vishuddha'dır. Saflık anlamına gelir. Boğaz çakrası temel olarak ses elementiyle ilişkilidir. Bu çakra enerjisini boğaz bölgesinden alır ve gerçekleri tüm saflığıyla söylemenize yardımcı olur. Rengi mavidir. Vücudumuzda temsil ettiği bölge köprücük kemiğiniz ile gözleriniz arasındaki kısımda yer alır. Boğaz çakranızı dengelediğinizde sevgi dolu, nezaketli bir şekilde gerçekleri konuşmanıza yardımcı olur. Konuşacağınız zaman kendinizi anlatma konusunda doğru kelimeleri seçmekte zorluk çekmezsiniz. Dengeli bir boğaz çakrası ile konuştuğunuzda çevrenizdeki insanları aydınlatır ve onlara ilham kaynağı olur. Öte yandan boğaz çakranız fazla çalıştığında sesinizi duyurma konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Konuştuğunuz sırada genellikle çevrenizdekilerin sizi yok saydığını hissedebilirsiniz. Sesinizi yükselterek konuşmak da bu çakranızın gereğinden fazla çalıştığının göstergelerinden biridir. Ayrıca başka kişilerin sözlerini kesmek de çakranızın fazla aktif olduğundan kaynaklanmaktadır. Fiziksel olarak ise boğaz ağrısı, boğaz enfeksiyonu ve ağız ülseri gibi sorunlarla yüzleşebilirsiniz. Boğaz çakranız gereğinden az çalışırsa çevrenizdeki insanların konuştuğunuzda size dinlemediklerini hissedersiniz. Bu nedenle çok az konuşmak ve düşündüğünüz gerçekleri söylememek gibi problemler yaşayabilirsiniz. Kendi sesinizin duyulmadığını, varlığınızın yok sayıldığını hissedebilirsiniz. Dolayısıyla etrafınızdakiler sizi utangaç ve sessiz olarak tanımlayabilir. Kendinizi, duygularınızı ve hissettiklerinizi açıklama konusunda yetersiz görürsünüz. Dertlerinizi, sıkıntılarınızı, düşüncelerinizi ve duygularınızı anlatamazsınız. Her şeyi içinize atarsınız. Uzun vadede tabii ki bu da sıkıntı ve strese yol açar. Fiziksel olarak ise sindirim sorunları yaşamanıza neden olur. Çünkü boğazınızdan aldığınız enerji yutularak daha sonra 3. çakra olan solar plexusa yönlendirilir. Yani karnınıza yönlendirilir. Bazen ses kısıklığı şeklinde de kendini gösterebilir.
Boğaz çakranızı çalıştırmak için konuşmadan önce acele etmeyin ve düşünün. Konuşmadan önce kendinize söyleyeceğim doğru mu? Söyleyeceğim gerekli mi? Söyleyeceğim kibar mı? Ve kendi gerçekliğimi ifade edebiliyor muyum sorularını sorabilirsiniz. Her zaman doğruyu söylemekten çekinmeyin. Etrafınızda kimse yokken duygularınızı ve gerçekleri sesli olarak dile getirerek alıştırmalar yapabilirsiniz. Şimdi olumlamalara geçelim. Her olumlamadan sonra siz de benim söylediklerimi kendiniz içinizden ya da hafif bir sesle kendinizi duyacak şekilde tekrar edebilirsiniz. Her zaman başarı ve refah üzerinden konuşurum. Daima başarı ve refah merkezli konuşurum. Konuşurken her zaman sakin ve yapıcı davranırım. Düşüncelerimi her zaman sakin ve düşünceli bir şekilde dile getiririm. Aklımdan geçenleri her zaman sakin ve düşünceli bir şekilde dile getiririm. Ben kendimden emin bir konuşmacıyım. Uzmanlık alanımda konuşma konusunda kendime güveniyorum. Ben yanıt vermeden önce düşünmek için duraklayan bilinçli bir dinleyiciyim. Ben iyi bir dinleyiciyim. Ben harika bir iletişimciyim. İletişimlerimde açık ve dürüstüm. Sabırlı ve dikkatli bir dinleyiciyim. Başkalarıyla iletişim kurduğumda her zaman dikkatimi karşımdaki insana veririm. Ben mükemmel bir konuşmacıyım. Gerçeğimi özgürce ve açıkça söylüyorum. Dürüst olmak beni özgürleştiriyor. Kendimi açıkça ifade etmekten sorumluyum. Kendimi dürüstçe ifade ederken güvendeyim.
Dilimi evcilleştirecek güce sahibim. Düşüncelerimi tartarak konuşurum. Zengin bir kelime dağarcığına sahibim ve her gün buna yeni eklemeler yaparım. İnsanlarla her şeyi açık bir şekilde konuşabilirim. Kendimi açık ve dürüst bir şekilde ifade ediyorum. Başkaları konuşurken dikkatle dinlerim. Ben doğuştan iyi bir konuşmacıyım. Konuşurken, düşüncelerimi ifade ederken güvendeyim. Her şeyden çok doğru olan adına konuşma yeteneğime güveniyorum. Endişelenecek hiçbir şeyim yok. Benim artı noktam herkesle konuşabileceğimden emin olmamdır. Arkadaş canlısıyım ve konuşmak güzeldir. Duygularımı ve düşüncelerimi başkalarıyla güvenli bir şekilde paylaşabiliyorum. Sadece olumlu konuşmalara katılıyorum. Sözlerim bakış açımı aydınlatıyor. İletişim yeteneğim birçok şeyin üstesinden gelmemde bana yardımcı oluyor. İnsanlarla iletişim kurmaktan hoşlanırım. Konuşurken insanlarla göz teması kurarım. İletişim becerilerimin yardımıyla toplumda ve dünyada fark yaratabilirim. Güvenle ve sakin bir şekilde konuşurum. İletişim kurma yeteneğim başkalarını bana yakınlaştırıyor.
İnsanlarla iyi iletişim kurarım. Benim sesim önemli. Bu dünyada benim bir sesim var. Benim sözlerim önemli. Sözlerimin duyulduğundan eminim. İletişim becerilerimle gurur duyuyorum. Söylenecek doğru şeyin ne olduğunu biliyorum. Sözlerimle insanları teselli ederim. Kendimi açıkça ifade edebiliyorum. Sevgi dolu bir sesim var. Kim olduğumu ve kendi gerçekliğimi tam olarak ifade etmeyi hak ediyorum. Kim olduğumu ve kendi gerçekliğimi ifade ettiğimde kabul göreceğimi biliyorum. Kendimi tam olarak ifade etmemi engelleyen blokajları serbest bırakıyorum. Canlıyım ve ışık saçıyorum. Kendimi tümüyle ifade etme konusunda içimde var olan her türlü korkuyu serbest bırakıyorum. Ben yaratıcıyım ve sesimle güzel sözler yaratıyorum. Daha fazlasını istememde hiçbir sorun yok. Bu dünyada benim de bir sesim var. Konuşmama izin verilir. Kendimi dilediğim gibi ifade etmeme izin verilir. Benzersiz bir varlık olarak yaşamama ve kendim olmama izin verilir. Kendimi ifade edebildiğim bir hayata layığım.
Ben olmak ve kendimi ifade etmek için izne ihtiyacım yok. Hissettiklerimi güçle, güvenle ve dürüstlükle ifade edebiliyorum. Düşüncelerimi ve hislerimi ifade etmek benim için güvenlidir. Evrenin büyülü gizemine ve onun ilahi rehberliğine teslim oluyorum. Her şeyime derinden aşığım ve hepsini kabul ediyorum. Kendimi açık, net bir şekilde ifade edebiliyorum. Duygularımı ifade etme konusunda güvendeyim. Kendimi ifade etmeye layığım. Ben değerliyim ve şu anda kim olduğumu ifade etmeye değer bir insanım. Benim sesim benim gücümdür. Enerjimi genişletiyorum ve yargılamalardan vazgeçiyorum. Benim sesim bu dünyaya eşsiz bir katkıdır. Vücudum açıktır ve sesimi ifade etmekte özgürdür. Her zaman duygularımı ifade ederim. Başkalarına gerçekte nasıl hissettiğimi bildiririm. Her zaman fikrimi söylerim. Dünyaya gerçekte kim olduğumu gösteririm. Kendimi sesimle ifade ederim. Başkalarının gerçek beni görmesine izin veririm. Kendimi ve hakkımı saygıyla ve sükunetle savunabilirim.
Ben inandığım her şeyi savunurum. Başkalarıyla yüzleşirken ve onlara nasıl hissettiğimi söylerken rahatım. Sözlerim olumlu ve tutkulu. Başkalarının söylediklerine değer veririm. İnsanlarla konuşurken sakin kalabilirim. Tüm konuları büyük bir anlayışla, hızlı ve rahat bir şekilde idrak edebilirim. Çevremdeki insanlarla paylaşacak çok şeyim var. Duygularımı sakin ve düşünceli bir şekilde özgürce ifade edebilirim. Ben doğal bir iletişimciyim. Duygularımı samimiyetle ifade ediyorum. Mükemmel bir iletişimciyim. Kendimi ifade etmek ve gerçek duygularımı anlatmak benim için tümüyle güvenlidir. Kendi gerçek duygularımı ifade etmek benim için güvenlidir. Etkili iletişim kurma yeteneğim her geçen gün gelişir.